Bunları. Yani Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü'nü e, birkaç temel üzerine oturtmaya çalıştırdık. Öncelikle altyapıda üretken bir kulüp ama A takım seviyesinde de yarışmacı bir kulüp ve nihayetinde e, en yakın zamanda T F F birinci lige çıkmayı hedefleyerek yola çıktık. Çok şükür ilk yılımızda ikinci lige çıkmayı başardık. Burada ikinci yılımız. E, çok acele etmediğimizi söylemiştik. Ama işte Trabzon insanın damarlarında bu sabır e, çok az olduğu için e, süreci biraz hızlandırmak istiyoruz. Bu seneki asıl amacımızı birinci lige çıkmak olarak koyduk. E, böyle de yapılanma yaptık. E, bu sürece geçmiş hocamızla devam ettik. Çünkü ben istikrar çok seven bir insanım. Yönetim kurulumuz aynı görüşte. Böyle devamlılığı çok istiyoruz. Ama tabii ki geldiğimiz noktada e, hedeften uzaklaşmaya başladığımızı görünce ister istemez bir teknik kadro değişikliği yapmak zorunda kaldık. Bu takımı kim yönetebilir? E, e, Trabzon'un genlerine uyan, e, inatçı, hırslı, mücadeleci bir isim aradık. Bir de tabii biz her hedefi ararken bir Trabzon dokusu yanında arıyoruz. Yani Trabzon'dan bir parçası olsun istiyoruz aldığımız insanın. Sporcu alırken de buna gayret etmeye çalışıyoruz. Ee, Osman Hocam Trabzonspor'da uzun yıllar futbol oynamış, çok da başarılı olmuş. Az önce bahsettiğim genlere sahip. Ee, kendisi zaten bir dakika içerisinde anlaştık. Çok uzun sürmedi. Onda bir Trabzon'a gelme heyecanı vardı. Onu kendi söyler şimdi biraz sonra inşallah. Ee, arkadaşlar. O yüzden e, çok kısa sürede dediğim gibi yani bir iki dakikalık bir görüşmede anlaşmamızı yaptık. İnşallah çok başarılı olacağımıza inanıyorum. E, yeni bir sayfa açıyoruz. Hedef T F F birinci Lig. Ama tabii bu illa bu yıl olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Bu yıl olmazsa bile en kötü ihtimalle önümüzdeki sene temellerini de bugün atmak lazım başarılı olmak için. E, çünkü başarı çok, çok kolay gelmiyor ve ligde çok zor takımlar var. Hep şehir takımları oynuyoruz. Yani baktığınız zaman Manisa Spor çok güçlü bir kültürü var ligde. Arkadan Kocaeli Spor var. E, çok ciddi yatırımları var. E, Sancaktepe F K var. Erzincan Spor var. Yani Çorum Spor var. Çok iyi takımlar var. Bu takımlardan sıyrılıp bir olmak hiç de kolay değil. Ama biz de Trabzon takımıyız. E, o mücadele vereceğiz. Ve inşallah hedefe ulaşırız diye düşünüyorum. Ben hocam hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum ve sözü size veriyorum hocam. Buyurun.
Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım, kulübümüzün değerli yöneticileri, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Trabzon'da olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Yani e, hani insan gurbete gider, uzun yıllar orada kalır, evine geri döner ya. İçimde öyle bir mutluluk var, öyle bir heyecan var. E, burada olmaktan dolayı e, Beni çok seven insanların yanında, çok sevdiğim insanların yanında olmaktan dolayı hakikaten çok mutluyum. Ee, burada Trabzon futboluna, e, Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü'ne hizmet etmekten dolayı gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Ee, başkanım da söylediği gibi e, beni aradıklarında, buraya davet ettiklerinde tabii ki kulüple ilgili çok fazla bilgim yoktu. Ama buraya geldikten sonra başkanımızla oturup onun projelerini, onun hedeflerini, kulübün hedeflerini dinledikten sonra e, yapmak istediği o projeyi e, gerçekten o kadar içime sindi ki bu projede ona ortak olmak, ona destek vermek, bu kulübe yardımcı olmak adına e, içimde büyük bir heyecan uyandı. E, başkanım da dediği gibi bu proje çerçevesinde e, tabii ki profesyonelliğin gereği bir takım şartlar var işin içinde ama asıl amaç burada bu projenin bir parçası olmak, bu projeye destek vermek ve bu projenin e, hedefine ulaşmasında katkı yapmak en büyük hedefim ekibimle birlikte. E, uzun yıllar e, tabii üst ligde çalışmış bir teknik adam olarak, şampiyonluklar kazanmış, playofflar görmüş bir teknik adam olarak benim kendime göre çok büyük hedeflerim var. Ama bu hedefler doğrultusunda bugün e, belki isim olarak, lig olarak ikinci lig gibi görünen e, Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü aslında baktığınız zaman birçok tecrübeyi yaşamış, birçok takımda çalışmış bir insan olarak birçok birincilik takımından, belki birçok Süper Lig takımından çok daha iyi imkanlara sahip, çok daha güçlü bir ekonomik yapısı, çok daha güçlü bir kulüp yapısı, çok daha güçlü bir vizyonu e, olan bir kulüp. Bunu gördüm. Bu da beni çok heyecanlandırdı. O yüzden başkanıma e, bana bu şansı verdiği için, burada olmama e, katkı yaptığı için, yönetim kurulumuza bu konuda destekleri için ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah hem kulübün hedefleri adına hem kendi hedeflerim adına burada başarılı olmak en büyük hedefimiz. Tabii ki e, bu hedefler doğrultusunda e, yarıda bir takım alıyoruz. Kendi adımıza bir takım değişimler yapacağız. E, birçok e, etkimizin takım üzerinde olması gerekiyor. Burada bu değişim sürecinde bazı e, sıkıntılar da olacaktır ama biz şunu gördük ki en son Hacettepe maçında ben takımla otelde biraz birlikte olma şansım oldu. E, maçtan maçta tribünde e, yer aldık. Beklediğimden çok daha iyi, çok potansiyelli, bu hedefi yakalayacak, T F F birincilik hedefini yakalayacak bir e, takım gördüm. E, ben başkanımı da tebrik ediyorum, emeği geçenleri de tebrik ediyorum böyle bir takımı kurduklarından dolayı. Bazen e, işler çok istense de istenildiği gibi gitmeyebilir ama bu e, sonuna ulaşmayacak anlamına gelmez. Biz bunun için buradayız. Çok büyük bir değişim yapacağız. İnanıyorum ki e, en az Trabzonspor kadar takip edilecek, izlenecek, e, izlemekten keyif alınacak bir Hekimoğlu Trabzon e, Futbol Kulübü takımı olacak. Ben e, oynadığımız e, stadın tribünlerinin yarın inşallah e, her şey güzel gider, pandemi süreci biter. Ondan sonra insanların yer bulmak için erkenden maça geleceği bir takım yaratacağımızı e, Herkese söyleyebilirim. Hep kafamızda o oldu. Gittiğimiz bütün takımlarda iyi futbol oynayan, keyif veren futbol oynayan, iyi sonuçlar alan, hedefi hep kovalayan takımlarda olduk. Ve bunu birçok takımda başardık. İnşallah bu kulüpte de bunu başaracağız. Bunun için buradayız. E, hepimiz için hayırlısı olsun. Hem kulübümüz için hem bizler için hayırlısı olsun. Allah utandırmasın.
Amin, sağ olun hocam. Ben bir detay da vereyim hemen. Arkadaşlar hocamızla bu arada e, az önce bahsettiğim hedefler doğrultusunda yaptığımız anlaşma iki artı bir yıllık. E, yani takriben toplamda üç yıllık bir anlaşma yaptık. Onu da bildirmiş olayım. Az önce bahsettiğim gibi yani inşallah bu yıl başarırız ama başaramazsak ama projeye devam ettireceğiz.
Evet. Yani tamamen o projenin projenin devamı olması açısından.
Projenin hedefinin sonuca ulaşabilmesi için de biraz daha uzun soluklu yaptık ki nihayetinde hedeflerimize ulaşabilelim. Hayırlı olsun diyorum. Hocam imzalayalım kontratlarımızı. Suat Hekimoğlu gel bakalım. Hocam sen burayı imzala. Suat Bey sen de burayı imzala. Ben de aranızda şahit olarak durayım hocam. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Buradayız. Buradayız başkanım. Buradayız.
Ben şahidim burada.
İmzayı da atalım.
Evet, evet.
O şey Mehmet,
Başkanım imzayı da atalım.
Atalım, imza atalım.
Mehmet, Mehmet abi.
Ata, imza, at, imza, imza, imza.
Televizyonu kapatabilir miyiz?
Evet.
Yüzüne yansıyor ya, kötü görünüyor.
Tamam, bir dakika, bir dakika kapatalım. Hadi bir daha imzalayalım.
Evet, şimdi bir daha alalım.
Bir daha bu şeyde.
Bir daha alalım. Buradayız başkanım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Allah mahcup etmesin.
Eyvallah.
Bir de şey, sen ekip gelmedi hocam. Şey yapalım, bir yönetici arkadaşlar da gelsin arkadaşlar, hep beraber verelim.
İçeride. Şey, ha, içeride bekliyorlar. Çağıralım.
Onları da çağıralım, hep beraber verelim.
Onlar da gelsinler. Evet.
Hep beraber verelim. Şunu biraz, arkadaşlar şunu biraz öne alalım da. Bir, o zaman biz yine önde otururuz olmazsa.
Tutun oradan.
Hocam oturalım gene. Yer kaplamak için.
Tamam.
Hem mantıklısı olsun.
Sen de gel.
Bir grup otursun.
Biz oturalım, biz oturalım he.
Evet.
Biz oturalım o zaman.
Gel.
Biz oturalım. Arkaya doğru. Bu geç kalktı geldi. Pizzalar. Ha, şurada dur. Bizim şey, önce biz bir poz verelim.
Şunları buradan alsak mı Mehmet? Şunları bir alsak, burayı bir açsak en azından. Nasıl olsa konuşacak bir şey yok artık.
Ondan yardımcı arkadaşlar beraber alırız. Tamam.
Maskelerimizi
Bayrağı da
Abi takın arkadaşlar, maskenizi takın arkadaşlar.
evet.
Biz mesafeyi koyduk, o yüzden Suat biraz uzaklaş. Her şey gelebilir senden bana. Geldiler kapıda.
Onlar daha sonra.
Bir böyle çekelim sonra tamam. Hadi bakalım. Hocam buyurun gelin bakalım. Önce hayırlı olsun diyoruz tekrar. Buyurun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hocam hayırlı olsun diyoruz. Şimdi hep beraber bir resim alalım.
Çıkarabiliriz.
Tek kadro arkadaşlar sadece şöyle yapalım, çok kalabalık olmasın. Bu arada pizza birazdan reklam yapayım, sponsorumuz vardı. Varsa, varsa biz de yapalım. Daha yok mu şapkadan? Bu ne? Bir tane zor yok. Bir tane yaptım. Peki ben yapayım o zaman başka. Pizzanız da bu arada İstanbul'da kurulmuş bir firma. Bizim yöneticimiz Yahya Karasan'ın yöneticisi olduğu bir kuruluş arkadaşlar. Bizim sırf reklamımızı verdi. Tabii sponsorun reklamını yapmamız lazım ki daha çok versinler. Yakında Trabzon'da şubeler açacak inşallah. İstanbul'da elli tane şubesi var.
Tamam, pardon.
Türkiye çapında büyüyecek yani. Öyle bir markamız var. Bizim A yüz bir grubuna ait. Sevgili Turgut Aydın abimizin şirketi. Evet.
Tamamdır.
Haydi bakalım, hayırlı olsun.
Yemeğe geçelim
Arkadaşlar bir yemek yiyelim beraber. Bir, bir zaman ara verdik. Sohbet edelim. Hazır mısın biraz sonra?
Yunus mikrofonu kapatın.
Ya abi bir soru sorardık ya.
Yunus sordurmadı.
Oğlum sen forma mısın?
Beş dakika sonra gideceğiz. Beş dakika sonra gideceğiz.
Sinem.